Merhaba arkadaşlar, Sözel Kafası kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Evet, daha öncesinde bununla ilgili bir videom vardı arkadaşlar. Ee, ilk videolarımdan bir tanesi. Kanalıma girip oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu da dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ederim. Evet, tercih dönemi bitti. Artık e, üniversitede yerleştik. Yanlış tercih yapanlar olabiliyor arkadaşlar. Veyahut da istemediği bölüme e, gidenler oluyor. Veyahut da üniversitede olup e, tekrardan sınava girmek isteyenler oluyor arkadaşlar. Başımıza bunlar gelebiliyor. Ee, ve bu durumda O B P'miz, yani okulun verdiği puan yarıya bölünüyor arkadaşlar. Bu yüzden kırık O B P dediğimiz olay ortaya çıkıyor. Kırık O B P'de derece yapabilir miyiz? İstediğimiz bölümlere gidebilir miyiz? Bunları konuşacağız arkadaşlar bugün. Kırık O B P ile ilgili örnekler vereceğim size. Bir tane arkadaşımın sonuçlarını, sonucunu aldım. İlk yirmi bine girmiş bir arkadaşım. Ee, bu arkadaşım da e, ben e, açıklama kısmına şeyini koyacağım arkadaşlar. Sonucunu koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Hadi gelin videoya giriş yapalım. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi daha fazla vaktinizi çalmadan ilk başta bir, bir şeyler söylemek istiyorum. Ardından ben size bu sonuçları vereceğim. Arkadaşlar, dışarıda birçok insan, o kadar çok insan kötü ki. Yani işte sen yapamazsın, edemezsin. Zaten O B P'n kırık, zaten bu sene kazanamamışsın. İşte O B P'n kırık oldu, nasıl kazanacaksın? İşte git üniversiteni oku, şöyle böyle diyen birçok insan var ki bana diyen oldu. İşte sen en fazla yüz elli bine çekebilirsin. Git üniversiteni okuyan, oku diyen oldu. Ona buradan selam iletmek istiyorum. Ne oldu? Ben kazandım. Senin e, birçok iyi dediğiniz öğrenciler e, kazanamadı. Yani o yüzden cevabınızı sınavla verin arkadaşlar. E, bunu söylemek istiyorum. O B P'niz kırık olabilir. Bu sizi asla yanıltmasın. Sizler günde on saat çalışıyorsanız, sekiz saat çalışıyorsanız, e, arkadaşlarınız sekiz saat on saat çalışıyorsa sizler iki saat daha fazla çalışın. üç saat daha fazla çalışın. Daha fazla soru çözün. Daha fazla emek gösterin. İnanın ki olacaktır arkadaşlar. Düşük O B P'li, elli O B P'li, altmış O B P'li e, olanlar arkadaşlar da bunlar geçerli. E, bu şekilde de e, söylemek isterim arkadaşlar. Hemen sonuçlara gelelim. Şimdi bu arkadaşımız Türkçeden otuz iki doğru sekiz yanlış yapmış arkadaşlar. Bu arkadaşın bu arada O B P'si seksen bir. Yarıya böldüğümüz arkadaşlar, yani seksen bir buçuk falan. Yarıya böldüğümüzde kırk bir falan yapar arkadaşlar. kırk kırk bir yapar. Yani kırk kırk bir O B P ile derece yapmış bir öğrenci söylemek istiyorum. kırk O B P ile. E, Türkçeden dediğim gibi otuz iki doğru sekiz yanlış var arkadaşlar. Yani toplamda otuz neti var Türkçe'de. Sosyalden on altı doğru dört yanlış, e, on beş net oluyor arkadaşlar. Matematikte on üç doğru yedi yanlış, on bir yirmi beş neti var. Fende dört doğru dört yanlış yaparak üç net ilk bir neti var arkadaşlar. Toplam T Y T neti elli dokuz yirmi beş. Şimdi arkadaşlar bir sözelci için ne diyorduk? kırk beş ile elli net arasında bir net yaparsak dereceye oynarız demiştim arkadaşlar. Bu arkadaşımız ne yapmış? elli dokuz yirmi beş. Yani on net daha fazla yapmış. İstediği netten on net daha fazla. Yani bu da O B P tarafından eksiklerini E, gidermiş mi arkadaşlar? Gidermiş. Peki A Y T kısmına gelecek olursak. A Y T kısmında on sekiz doğru, altı yanlış, on altı buçukluk bir edebiyat neti var. Tarih birde yedi doğru, bir yanlış, altı yetmiş beşlik bir e, neti var arkadaşlar. Coğrafya birde beş doğru, bir yanlış, dört yetmiş beşlik bir e, neti var arkadaşlar. Coğrafya bir kısmında toplamda sos bir kısmında yirmi sekiz neti var arkadaşlar. yirmi sekiz net. Ee, <clears throat> sos iki tarafına geçtiğimizde tarih ikiden sekiz doğru, üç yanlış, yedi yirmi beş netlik bir neti var arkadaşlar. Coğrafya ikide dokuz doğru, iki yanlış, sekiz buçuk netlik bir neti var. Felsefede dokuz doğru, üç yanlış, sekiz yirmi beş netlik bir neti var. Dinde altı doğru, sıfır yanlış ve altı neti var arkadaşlar. Toplam sos iki neti de arkadaşlar otuz net. Toplam A Y T neti ise elli sekiz net. Şimdi biz her zaman ne diyorduk? Sözel kısmında, A Y T kısmında da elli beş net barajını geçeceğiz. T Y T'de kırk beş net barajı, A Y T'de elli beş net barajı. Şimdi bu arkadaşımız T Y T'de zaten dediğimiz kırk beş net barajının çok üstünde. elli dokuz yirmi beş net arkadaşlar. A Y T kısmında da üç net fazla. elli sekiz nette. Peki bu arkadaşımız nereden kapatmış e, açığını? T Y T kısmından çok iyi yaparak. E, bu arkadaşımız matematiği olduğu için on bir yirmi beş netlik bir matematik farkı olduğu için e, ne yapıyoruz? Buradan e, öne geçiyoruz. Yani şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bizim O B P'miz kırık olabilir. Biz istediğimiz bölüme yerleşmemiş olabiliriz. Tekrardan sınava hazırlanacak olabiliriz. Bunlar bizim başımıza gelebilir arkadaşlar. Dışarıdaki insanlar ne söylese söylesinler. Yani dışarıdaki insanlar e, ne yapabilmiş ki bu hayatta bize ders verebiliyor. O yüzden arkadaşlar e, hiç e, dışarıdaki kulak asmayın. Dışarıdaki insanlar zaten hep kötü. Hep bizim kötülüğümüzü düşünürler. O yüzden dışarıyı bırakın. Siz sınavınıza odaklanın. Sınavınıza odaklandıktan sonra matematik kısmına ön yargınız olabilir sözelci arkadaşlarım. Matematik kısmında, T Y T kısmında özellikle bakın elli dokuz yirmi beş netlik bir neti var. Bunu, bunun on bir yirmi beşi matematikten gelmiş. otuz neti Türkçeden gelmiş. on beş neti şeyden gelmiş. Zaten otuz net Türkçe, on beş net şey yaparak, sosyal yaparak bizim dediğimiz o kırk beşe de ulaşmış arkadaşlar. Matematik koymuş on bir yirmi beş, üç nette fen koymuş. Tamam, fen koymak zorunda değilsin. Ama matematikten on net koy dostum. on net O B P'n kırıksa yani minimum böyle beş sekiz, sekiz, beş ila sekiz arasında koy. Türkçeden otuz netten aşağı düşme. Sosyalden on beş netten aşağı düşme. Bunları yaparsan T Y T kısmında O B P durumunda birazcık da olsa sen oraya kurtarmış olursun. Birazcık da olsa. A Y T kısmına geldiğimizde arkadaşlar, yani burada da elli sekiz net yapmış. elli beş netten aşağı düşmeyen arkadaşlar. Bu yüzden ne demek istiyorum? seksen bir kırk iki civarlarında bir O B P'si var. kırk kırk bire düşüyor arkadaşlar yarısı. Yani demek istediğim şu. Kırık O B P'de derece yapılabilir arkadaşlar. yirmi bir bin yirmi iki bin civarlarında bir sıralama yapmış. Okul öğretmenlik istiyordu arkadaşım. Ee, daha öncesinde bir bölüme yerleşmişti. Sonra vazgeçip dediğim gibi sizin de yani bu üniversiteye gidersiniz derslerden kaynak olabilir. Veyahut da şimdi yanlış tercih yapmışsınızdır. İstediğiniz yer gelmemiş olabilir. Veyahut da başka bir neden olabilir arkadaşlar. Tekrardan sınava hazırlanmak istenebilirsiniz. Ama şu bir gerçek.
Bizler istediğimiz sürece her şeyi yapabiliriz. Düşük, bak yüksek O B P'li doksan doksan beş O B P'li arkadaşlarım var benim. İnanın barajı geçemiyorlar arkadaşlar. E, O B P evet bizi gerçekten iyi bir yere atıyor. Ha bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Bu arkadaş on binlik bir e, sıralama yapmışken on üç binlik bir geri atıyor arkadaşlar. yirmi üç bine falan giriyor. Yani on bin geri atıyor arkadaşlar. on on üç bin geri atıyor. Yani ne kadar iyi yaparsak, mesela sen ilk binlerde mi istiyorsun? İlk binlerde istiyorsan, e, yani ilk beş binlerde istiyorsan falan ilk bine girmen lazım ham puanda. Yani bu arkadaşım ilk on bine girmiş, on üç bin geri atmış, yirmi üç bin. Kırık O B P on üç bin onu geri atmış. Ne kadar iyi bir sıralama yaparsan seni o kadar geri atar arkadaşlar. Çünkü o kadar inetten olur ve seni yakalama e, kısımları uzaklaşır arkadaşlar geride kalanların. O yüzden elinden kaldığın, elinden geldiği kadarıyla en iyisini yapacaksın. E, ilk bine oynayacaksın. İlk bine oynayacaksın. Diyeceksin ben ilk bine gireceğim ham puanda. Beni O B P kaça atarsa. Ama ben derece yapacağım. İlk on beş bin oynamak istiyorsan, özel eğitim istiyorsan özellikle e, şeyde, sözelde ilk bine gireceksin arkadaşım. İlk bine girdiğinde, ilk iki bine girdiğinde O B P seni o kadar on beş bin ileriye atmaz arkadaşlar. Seni yirmi bine kadar atmaz. Emin ol. Çünkü bu arkadaşım on binden on üç bin attıysa ilk beş bin, ilk bine giren arkadaşlarım da çok uzağa atmaz arkadaşlar. Dediğim gibi bizler elimizden en iyisini yapacağız. Zaten bizler böyle iyi bir sıralama yaptıysak da yanlış tercihten dolayı şey yaptıysak emin ol daha iyisini yaparız. Zaten bir temelimiz var. Yani elimizden geldiğince daha fazla çalışmak. Arkadaşlar kırık O B P'ye derece yapılabilir. Bakın size örneklerini gösterdim. Açıklama kısmında da vereceğim. Şunu söyleyeyim. Bizler iki saat daha fazla, üç saat daha fazla çalışabiliriz onlardan. Mesela arkadaşlar biz ilk beş bin istiyoruz. İlk beş bine gelen arkadaşım kaç saat çalışıyor? Yani on saat çalışıyorsa bizim O B P'miz kırık. O B P'miz kırık olduğu için bizim ondan iki saat, üç saat daha fazla çalışmamız gerekiyor. E, bu şekilde de o açığı kapatmamız gerekiyor. Daha fazla çalışmak daha fazla mı verim getirir? İşte bunu da konuşmak gerekiyor arkadaşlar. Bunu da başka bir videoda konuşuruz. Ee, daha fazla çalışmak her zaman e, e, çok verim getirmez. Verimli çalışmak, düzenli çalışmak, tertipli çalışmak, sürekli çalışmak çok önemli. Bunu yaparsak O B P'mizdeki bu açıklığı kapatabiliriz arkadaşlar. Ee, sizleri seviyorum. Umarım bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bu video eğer sizin hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, sizlere başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Üniversite vlogları çok yakında.